Neredesin?
Kerim Ağa'ya gidiyorum. Paketi var da.
O paket. Gönül mü?
He. Senden korkulur ha.
Sür hadi.
Nereye abi?
Çiftliğe!
Dur şurada, ineceğim ben.
Ne?
İneceğim diyorum.
Olmaz öyle şey. Ağam kızar.
Kızarsa kızsın be. Dur diyorum sana.
Saçmalama. Gideriz. Ağam geri götür derse anca öyle. Başka türlü dönemezsin.
Zorla mı be?
İcap ederse zorla.
Oğlum ne oluyor ya? Ne oluyor böyle?
Ne oldu kız? Ne bu surat?
Bu hayvana sor.
Bir şey mi yaptın lan?
Tövbe ağam.
İneceğim dedim, bırakmadı. Gelmeyecektim.
Ha. İyi ki de bırakmamış.
Olur mu be? Olur mu be? Abim. Nadir abi. Allah belanızı versin.
Baba, neden eve gitmiyoruz?
Hava alıyoruz oğlum. Üşüdün mü?
Yo, top oynayalım mı?
Geç oldu oğlum. Yarın oynarız.
Annem de gelir mi yarın?
İçim parçalanıyor abla.
Senin mi benim mi? Nadir. Yemek hazır oğlum. Gelin oturun hadi.
Aç mısın Mehmet?
Ben yedirdim onu. Sen gel.
Aç değilim abla. Sağ ol.
Turaç, ne işin var burada?
Abi.
Bir şey mi oldu? Konuşsana oğlum.
Ne haber Turaç abi?
İyidir koçum. Sen iyisin.
Top oynayalım diyorum ama babam istemiyor. Seninle oynayalım mı?
Yarın yaparız Mehmet'i.
Of, hep yarın, hep yarın.
Efsun. Mehmet'i al eve girin.
Nadir abi. Gel ablacığım. Gel.
Ne oluyor oğlum? Ne bu halin?
Abi. Sana bir şey söylemem lazım ama.
Ne ateşmiş kız sendeki.
Utandırmasana insanı.
Ne utanması kız? Ha?
Konuşacak mısın artık?
Abi. Abi Allah benim belamı versin.
Ne? Ne diyorsun oğlum?
Gördüm abi. Gördüm.
Kimi lan? Kimi gördün?
Yengeyi. Gönül yengeyi. Yolda gördüm önce abi. Allah belamı versin. Kendi gözümle gördüm.
Ne gördün? Ne gördün lan? Ne gördün?
Bindi arabaya. Direksiyonda da o namussuz. Zahit.
Zahit mi?
Düştüm peşlerine. Şaşırdım. Ama bozmadım kalbimi abi. Yemin ederim bozmadım kalbimi.
Sonra? Sonra!
Sonra orman yoluna girdiler. Kulübenin oraya. Bekledim uzakta. Yenge eve doğru gitti. Zahit arabada kaldı. Kapı açıldı abi. Abi. Allah belalarını versin.
Kim?
Abi.
Turaç kim? Turaç kim?
Kerim Ağa. Kerim Ağa'ya gitmiş. Gönül yenge.
Mehmet'in başından ayrılma.
Ne?
Mehmet'i yalnız bırakma.
Abi. Abi dur. Nereye?
Sakın gelme. Sakın.